Oyuncak Kafa'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tam beş tane Cosby'nin kapsül oyuncaklarından açacağım. Bakalım içinde neler var. Arkadaşlar yumurtalarımızın ambalajlarını açtık ve teker teker içlerindeki ne var görmeye çalışacağız. Açıyorum. Ve içinde gördüğünüz gibi mavi bir yunus çıktı. Çok güzel. Ve boynumuzu asmak için gökkuşağı renginde askısı var. Bakalım neler var başka. Evet, pembe tek boynuzlu bir at etiketi. İçinde de bir tane çilek aromalı lollipop çıktı. Evet, bu yumurtamızdan bu çıktı arkadaşlar. İkinci yumurtamıza geçiyorum. Bakalım bunda neler var. Önce etiketi gördüm. Çok güzel şirin bir köpek var, siyah beyaz. Gördüğünüz gibi çok güzel. İkinci olarak yeşil hızlı giden bir yarış arabası var. Altı da açık yeşil gördüğünüz gibi. Ve topi topumuz da yine çilek aromalı. İkinci kutumuz da bitti. Sıra geldi kaçıncı kutumuza? Evet, üçüncü arkadaşlar. Üçüncü kutumuzu açıyoruz, yumurtamızı. Aa, çok şirin bir kardan adam var. İçinde ufacık bir kedi var. Bakalım bu kardan adamın bize sürprizi neymiş? Hemen açıyorum kapağını. Ve altında çok güzel bir mühür var. Bu mühürle kağıtlara basıp çok güzel şekiller elde edebilirsiniz. Hemen kapatıyorum kurumasın. İçinde yine bir sarı otomobil etiketi var. Bu da yine yarış arabası. Ve yine topi topumuz çilek aromalı. Ve son iki yumurtamız, çok heyecanlı. Bunu da açalım. Bu sefer yeşil bir yunus var. Yeşil yunusumuzun askısını yine çıkaralım. Bakalım bunun nasıl bir sürprizi var. Gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Geceleyin bunu boynunuza asarak çok eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Etiketi bakalım. Ve çok güzel, çok havalı bir çekiş etiketi çıktı. Üç boyutlu bu da yine. Hemen yine topi topumuza bakalım. Bu da yine çilek aromalı. Çilek sevenler yaşadı bu kutularla. Son dev yumurtamızın kutusunu açıyorum. Heyecanlı mıyız arkadaşlar? Ve mor bir araba çıktı. Çok güzel, üzerinde altmış altı yazıyor. Gördüğünüz gibi çok havalı. Altı da bu şekilde turuncu. Ve etiketimize bakalım. Siyah bir yarış arabasının üç boyutlu etiketi var. Bunu da kullanabilirsiniz.
Ve bu sefer topi topumuz kola aromalı. Arkadaşlar, açmış olduğumuz beş tane yumurtamızın içinden bu oyuncaklarımız çıktı. Gördüğünüz gibi pembe, tek boynuzlu bir at, siyah bir araba, sarı bir araba, kırmızı çekici, siyah beyaz bir köpek çıkartması, mor ve yeşil arabalarımız, ışıklı yunus kolyelerimiz, mühürlü bir kardan adam ve beş tane topi topumuz oldu. Çok güzel değil mi? Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalımıza abone olmak için de abone ol tuşuna basın. Hoşça kalın.